Bir buçuk senedir tanıyorum galiba.
E, olmuştur. Olmuştur. Evet. Hı hı.
Ondan sonra e, ve kendim de çok faydalandığım için fikirlerinden e, tekrar biraz daha bilgi almak istedim ve size de aslında e, faydalanmanızı istedim.
Süper.
Şimdi e, işte biliyoruz evinde oturan var, oturamayan var, çalışan var. E, işte e, böyle birbirinden farklı bir sürü e, yaşam dengesi var şu anda. Ve yine bilmediğimiz bir zamanın içindeyiz, bir dönemin içindeyiz. Gerçekten nasıl, ne, hangi durumlarda nasıl hareket edebileceğimizi tam bilmiyoruz. Sen mesela e, şey yapabiliyor musun? E, gidebiliyor musun yoksa evden online mı veriyorsun şu anda?
Şimdi şu süreçte aslında çok fazla e, hastanede bulunmuyorum ama kısa süreli bazı zorunlu randevularda gitmem gerekiyor. Gebelik olabiliyor ya da kronik büyük bir hastalık olabiliyor. Onun genelde. Onda ben de hizmet veriyorum. Ee, çok, çok fazla online olayına girmiyorum çünkü online sistemde ciddi bir analiz yapamadığımız için yağ, kas, kemik gibi e, çok online sistem şu an doğru bir seçenek değil. E, bu süreçte çok ciddi kilo vermek de doğru değil zaten. Bir iki üç hafta artık bu süreç ne getirirse rötar verip ondan sonra kalındığı yerden devam etmek şu an daha doğru bir yol oluyor genellikle.
Çok özür dilerim Ulaş, keseceğim. Emre, Ulaş'ta takılma bende mi oluyor, sende de oluyor mu?
Ee, ulaşım bağlantısı biraz zayıf, ondan oluyor. İdare etmeye çalışacağız.
Ulaş. Bize.
Geldi mi sesim?
Ben şu an yanındayım modemin ama genel bir sıkıntı mı acaba? Geliyor. Hı hı.
Olabilir, olabilir, olabilir. Çok yoğunluk olduğu için sıralar gidiyor.
Hı hı. Herhalde ondan. Evet evet. Yoksa yakınım, çok yakınım.
Ee, şimdi şeyi soracağım Ulaş. Ee, hani psikolojimiz bizim e, vücudumuzdaki dengelerde de çok önemli ya. Şu anda bildiğimiz bir durum içindeyiz.
Evet.
Bu bir kriz olarak nitelendiriyor, e, şok e, etkisi. E, bilmediğimiz bir şey yaşıyoruz hayatımızda. Vücudumuz böyle şeylere genelde nasıl tepki veriyor?
Şimdi aslında burada bizim genlerimiz var. bir A ve bir B genleri. Eğer vücudunuzda bir gen dizilimi fazlaysa bu sizde tamamen yemek yiyemezsiniz. İştah kaybınız olur. Ee, yemeden içmeden kesilir deriz ya, böyle bir e, durum oluşabilir. Bazı vücut tiplerinde de emosyonel yeme bozukluğu şeklinde seyredebiliyor. Yani yemeğe yüklenme, daha fazla yemek yeme, hırsını yemekten çıkarma şeklinde seyredebiliyor burada durumlar. E, genellikle halkımızın yüzde sekseninde bu hırsını yemekten çıkarma şeklinde aslında. E, bu süreçte kilo alımları çok yüksek olur. E, bu süreçte yağlanma çok yüksek olur. Aslında kilo açısından riskli bir süreç bu süreç. E, kontrollü olmak lazım.
Vücut şey diyor mu mesela, ya bir şey oluyor bana, ben hareket edemiyorum, yağlarımı tutayım ya da e, hayır tam tersi hareket edemiyorum, yağlarımı vermem lazım daha falan, hani nasıl algılıyor vücut bunu, yağ kas oran dengesi?
Vücut, vücut tamamen dinlenme pozisyonuna geçiyor ve kendi özgür alanına girdiği için ne kadar çok yersem, ne kadar abur cubur yersem, ne kadar düzensiz beslenirsem sanki daha özgürüm hissiyle davranıyor bu noktada. Aslında burada vücudun genel fizyolojinin temel bir kavramı vardır. Fight or flight diye. Ee, savaş veya kaç. Ee, burada e, tamamen sizin dediğim gibi gen diziliminiz buna karar veriyor. Ee, savaşmak istiyorsa işte daha fazla yemeklerle mücadele ediyor. Kaçmak istiyorsa da daha uyku hali olur. Daha yemek yiyemez bir noktada olur. Tamamen genetik bir dizilimle alakalı. Vücut tamamen yağlanma eğilimine geçecek çünkü fiziksel aktivitemiz çok kısıtlı. Yani dışarı çıkamıyoruz, yürüyemiyoruz, fiziksel aktivitemiz düşüyor ister istemez.
Oksijen alamıyoruz.
Yemek yiyoruz.
Oksijenle de yakın.
Dolayısıyla oksijen alamıyoruz. Şimdi yağı yakan faktörlerden birisi de oksijen aslında. Ve e, bu direkt stres mekanizmasıyla da söylediğim gibi çok etkili. O yüzden birçok faktör bize izin vermediği için yağlanma bu dönemki miktarda artış gösteriyor.
Duyabiliyor musun? Herkes iyi mi?
Duyuyorum.
Evet.
Bugün böyle diyoruz ama.
Duyuyorum. Ben süperim. Ben süperim.
<laughs>
Ben gayet iyiyim.
İyi, tamam. <laughs> E şimdi e, benim böyle bir soru defterim vardı. Bakıyorum ne sorularım vardı diye. Şimdi e, aynı zamanda e, evde e, kalsak da dışarı çıksak da bu dönemde e, hepimizin e, kendini iyi tutmak istediği bir sebep var. Çünkü bir tane virüs var ve kendimizi buna karşı daha e, savunmamızı yükseltmemiz gerekiyor. Bu konuda dışarıdan alabileceğimiz destekler nelerdir? E, ya da hangi besinleri nasıl beslenmeyi tercih etmeliyiz? Yani mesela ben e, diyorum ki hazır evden de çıkmıyorken e, sarımsak da çok iyi bir besin. Bol bol çocuklarla kendime sarımsaklı yoğurt yapıp sarımsaklı yoğurt <laughs> yiyoruz biz bu dönem.
Koronayı da öldürüyormuş. <laughs>
Yani, yani bu hani kendimi kandırmamı ne bilmiyorum ama hani öyle böyle bir yöntem bulduk. E, bunun zencefili var, e, ne bileyim balı var, e, soğanı var, propolisi var.
Propolisi var.
Hani ne yapalım biz?
Şimdi önce bu korona sürecinde ya da genel enflamasyon sürecinde beslenme bu karşı savaşan en büyük sistem immün sistem. Bu immün sistemin içerisinde, yani bağışıklık sistemimizin içerisinde de beslenme ortalama yüzde yirmi beş otuzluk bir pay yer. Yani beslenme oldukça önemli aslında. Bu süreçte e, korona gibi, covid gibi, e, laranjit, faranjit, sinüzit, yani genel enfeksiyon sistemlerinde prensip daima şudur: yüksek sıvı tüketimi. Çok basit görünüyor aslında. Yani ne olacak, suyla mı tedavi edeceğiz bunu e, diye düşünebilirsin ancak su bilirsin ancak su bu işin en temel noktası. Yani su tüketimimiz bu tarz durumlarda bir, bir buçuk kat arttırmamız gerekiyor. Normalde kilogram başına otuz mililitre istiyoruz. Yani elli kilo biri için bir buçuk litre su yeterliyken bu süreçte yeterli değil. Çünkü benim daha fazla suya ihtiyacım var. Bağışıklık sistemi daha güçlü kılmam gerekiyor. iki buçuk litrelere, hatta üç litrelere kadar çıkabiliriz buradaki su miktarında. Su bizim temel prensibimiz.